Evet arkadaşlar, sıradaki barutumuz A sıfır. Kışlık barut, e, kışlık dolum serimizin yedinci videosuna A sıfır barut ile devam edeceğiz. Şöyle. İçeride makine süpürge çalışıyor. A sıfır ile devam edeceğiz arkadaşlar. Bunu da iki nokta yirmi beş olarak dolduracağım. Pardon, iki nokta otuz olarak dolduracağım. Ee, biraz kuvvetlidir. Dikkat edin. Gene dediğim şekilde yanmamış baruta ve tüfeğinizin seviyesine göre bunu belirleyebilirsiniz. Ee, A sıfır iyi bir baruttur. Nobel Sport'un ürettiği. Ee, çift bazlı gibi çalışır hemen hemen. Yani kurşun e, dolumlarında en fazla tercih edilen barutlardan birisidir. Şöyle. İnşallah tutturabiliriz ilk seferde iki nokta otuzu. Tavsiye niteliği taşımaz. Güvenmiyorsanız, içinizde şüphe varsa bu gramajlarda doldurmayın. Ondan sonra sorumluluk kabul etmem ben. Ben doldurdum, attım. Gayet de güzel çalıştı benim tüfeklerimde. Hiçbir sıkıntı da çıkmadı. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Lan bir dolduramadık be. iki nokta otuz A sıfır. Güzel ölçü. Para olarak da güzel. Çok yaşa Çınar'cığım.
Çok yaşa anne.
Teşekkür ederim. iki nokta otuz doldurduktan sonra kurşunlarımızı koyup bilgilerini yazıp sonra da ebediyete uğurlayacağız. <laughs> Yani kapatacağız. Şöyle biraz boşluklarını aldıktan sonra kurşunlarımızı koyabiliriz.
Şimdi kapatıcı makineyle yapacağız bu işi.
Evet. Biliyor. Bak sen onu geliyor ya. Diye ses çıkarıyor. Ali. Ben kapatayım.
Tamam, bir dakika. Şimdi değil.
Şimdi.
Kapat. Buna basacağım. Heh, kapandı. Aferin sana. Hadi şöyle geç biraz. iki nokta otuz A sıfır dolumlarımız da başarıyla tamamlandı. Sırada diğer dolumlar. Görüşmek üzere, iyi seyirler.